Değerli aboneler merhaba. İki senede tüm dünyada ses getirmeyi başaran Yağmur Yüksel aslında kimdir? Bizler sevenleri olarak onu ne kadar tanıyoruz? Peki Yağmur Yüksel'in oyunculuk yeteneğine ne demeli? İşte bu videomuzda sizlere Yağmur Hanım hakkında kimsenin bilmediği bilgileri sunmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Genç nesiller arasında yıldızı parlayan Yağmur Yüksel, yirmi bir Ocak iki bin iki yılında Amasya'nın Merzifon ilçesinde dünyaya gelmiştir. Yağmur Hanım aslen Amasya kökenlidir ve güzelliğini de buradan almıştır diyebiliriz. Güzel oyuncunun babası kendi çapında küçük bir esnaf, annesi ev hanımı ve bir de kendisinden küçük kız kardeşi bulunmaktadır. Paramedik bölümünde eğitim alan Yağmur Yüksel, hem sanat hem de sağlık alanındaki yetenekleri ile dikkat çekmektedir. Oyunculuğunun yanı sıra güzelliği ile herkesi kendisine hayran bırakan Yağmur Hanım, şimdilerde kendisini geliştirmek için oyunculuk dersleri almaktadır. Güzel oyuncunun üniversite olarak da oyunculuk eğitimine devam ettiği bilinmektedir. Daha on dokuz yaşındayken Kan Çiçekleri gibi dev bir yapımda ilk oyunculuk deneyimini yaşayan ve dizideki mükemmel oyunculuğu ile seçilmeyi başaran Yağmur Hanım, başrol olarak da oyunculuğun hakkını fazlası ile vermektedir. Kan Çiçekleri dizisinde Dilan karakteri ile kariyerinin en parlak yıllarını yaşamakta olan genç yetenek, bu ay gerçekleşecek olan Oscar'lık Sahneler adlı dev yapımda Fırat Çelik ile aynı sahneyi paylaşacak. Hayvanları çok seven güzel oyuncu, onlarla vakit geçirmekten büyük keyif alıyor. Eski Türk filmlerini izlemeyi çok seven Yağmur Yüksel, Kemal Sunal hayranıdır ve koyu Galatasaray taraftarı olarak bilinmektedir. yirmi bir Ocak doğumlu olan Yağmur Hanım'ın burcu Kova'dır. yüz altmış yedi santimetre boyunda olan genç oyuncu elli dört kilodur. Sevilen oyuncu bugüne kadar bir evlilik yapmamış ve şimdilik bir sevgilisi de bulunmamaktadır. Son yıllarda güzel oyuncunun ismi eski rol arkadaşı Göksel Kayahan ile anılmaya başlasa da, bunu hiçbir zaman onaylamamıştır. Bugüne kadar birçok önemli ödül töreninde zirvede yer alan Yağmur, özellikle ikinci Kristal Şehir ödüllerinde, yılın en efsaneleri ödüllerinde ve Altın altmış bir ödüllerinde en iyisi olmayı başarmıştır. Peki sizce Yağmur Yüksel'in başarısı tesadüf mü? Oyuncumuz hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.